Aleyna Çakır'ın anne ve babası konuştu. Aleyna Çakır'ın ailesi tedirgin. Genç kızın anne ve babası kızlarının ölümünden eski erkek arkadaşı Ümitcan Uygun'u sorumlu tutuyor. Haberimize geçmeden lütfen videomuzu bir saniye beğenelim. Aleyna Çakır'ın ailesi Ümitcan Uygun'u sorumlu tutuyor, biliyorsunuz. Bunu artık bilmeyen yok ve yaşadıkları büyük acıya şimdi büyük bir korku da eklendi. Diğer evlatlarını da kaybetme korkusu. Aleyna Çakır'ın anne ve babası konuştu. Güven içerisinde değilim. Çünkü çocuğumun katilleri dışarıda geziyor. Tehdit altındayız. Telefon baskılarıyla adam tuttuk, öldüreceğiz. Şu anda bizim hiçbir güvencemiz yok. Benim bir çocuğumu yaktılar. Başka çocuğumu da kaybetmek istemiyorum açıklamasını yaptı aile. Ümitcan Uygun tetikçi tuttuğu iddiası. Aleyna Çakır'ın babası konuştu. Biz geliyoruz, yok çocuğunu öldüreceğiz. Tetikçi tuttuk. Bunları da dosyaya girmesini istiyorum. Bunlar neden böyle elini kolunu sallayarak geziyorlar? Katiller dışarıda dolaşmasın. Bir daha böyle çocukları yakmasınlar. Aleyna Çakır'ın anne ve babası evlerinde rahat oturamıyorlar. Çocuklarımı inşaatta çalışarak büyüttüm. Çok çabaladım. Namusumla çalıştım. Bir çakalın evladımı öldürmesi bana çok ağır geldi, dedi Aleyna Çakır'ın babası. Son olarak Aleyna Çakır'ın annesi şunları söyledi. Gerçekten insanın gözleri doluyor. Benim çocuğum toprakta yatıyorsa o da içeride ömür boyu hayatı orada sönsün, orada çürüsün. Acımı asla dinmez. Ben ölene kadar dinmez. O bana gelmez Aleyna Çakır ama ben kızıma gideceğim açıklamasını yaptı anne. Gerçekten çok acı bir olay. Lütfen siz de bu olayın peşini bırakmayın arkadaşlar. Müge Anlı'ya da her zaman destek olalım. Her zaman söylediğim gibi. Bu olayın içinde intihar yok. Katiller ve cinayeti işleyen suçlular var. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.